Evet Sayın Başkan, hayırlı uğurlu olsun. Yine HOMTEX fuarındayız.
Sağ olun.
Fuarın ikinci günü. Nasıl yorumlayacaksınız?
Bana Heimtextil fuarından sonra bu HOMTEX İstanbul bizim için çok daha önem arz ediyor yaşanan süreç içerisinde. Kentimiz için, ülkemiz için, sektörümüz için hakikaten çok büyük beklentilerle geldik. Herkes kendine göre hazırlığını yaptı. Ürün anlamında, koleksiyon anlamında, ticaret hazırlıkları anlamında. Dün başladı fuarımız. Bugün ikinci gün, saatin kaç olduğunu bilmiyorum ama herhalde öğleyi geçtik. E, aşırı derecede kalabalık var. Gerçekten ilgi alaka var. Farklı coğrafyalar var. E, Heimtextil'e vize alamayan ülkelerin e, ticaret erbapları burada. E, şu ana kadar gayet memnunuz. E, tabii e, ümit dediğimiz şey e, verilen emekle doğru orantılı. Ne kadar hazırlanırsanız o kadar karşılığını bulabilirsiniz. E, fuara hazırlanan sektör paydaşlarımızın e, bu fuardan gayet memnun ayrılacaklarını tahmin ediyorum. E, İnşallah e, şehrimiz ve sektörümüz için çok güzel sonuçlar doğuracaktır.
Peki e, özellikle Heimtextil'in ardından e, yılın ilk, ilk çeyreğini geride bıraktık. Mayıs ayı artık sonuna da geldik. Beşinci ayı da geride bırakıyoruz. E, dünyada yaşanan birçok olumsuzluk da var. Sektör nasıl etkileniyor? Son durum nedir? Malum e, faizler, dolar, kuru e, hepsi üstünü tetikliyor. Enerji, maliyetler arttı çünkü.
Olumsuzlukların bir tanesi bitiyor, bir tanesi başlıyor. Böyle başımızın üstünde balonlar düşünün. Bir sürü balon var. E, ne zaman hangisinin patlayacağını bilmiyoruz. Sırayla böyle birer ikişer patlıyorlar.
İçinden de çıkan farklı.
Ee, içinden, içinden çıkan da üstümüze dökülüyor ne varsa. Ee, İran'daki mevcut siyasi değişimi, seçimi süreci nasıl etkileyecek bölgeyi? Ee, İsrail-Gazze hikayesi nereye varacak? Yukarıda unutulan Ukrayna-Rusya savaşının sonuçları, Avrupa'daki resesyonun sonuçları. Yani sayamayacağım kadar çok farklı gerekçeler. Yurt içindeki ekonomik pro- programın yaşadığı değişim süreci. Şimdi bütün bunlara rağmen hani şikayet etmekle mükellef değiliz. Çalışmakla, üretmekle ve satmakla mükellefiz. Biraz şerbetliyiz Avrupa ülkelerine göre zorluklar karşısında, değişimler karşısında. Bu süreçte hakikaten ciddi ciddi problemlerin içerisinden dolaşarak geliyoruz. Fakat bizim insanımız hakikaten kim ne derse desin mücadele gücünü kaybetmiyor. Bütün olumsuzluklara rağmen şehrimiz bu bunca problem içerisinde tahmin ettiğimiz kadar kan kaybetmedi. Ama bu şu da demek değil, mevcut şartlarımızın aynen devam etmesi gerekiyor. Hayır, kendimizi yenilememiz gerekiyor. Dönüşümü yaşamamız, değişimi yaşamamız gerekiyor. Geleneksel iş Modellerinin, geleneksel sektörlerin hakim olduğu bir şehirdeyiz, sektördeyiz. O anlamda bu değişimi yaşamazsak bu yaşadığımız ve öngöremediğimiz pek çok problem hepsi böyle küçük küçük birer parça kopararak devam ediyor. Sonunda e, hakikaten ciddi zarar görmüş olacağız. Bu değişimi yaşarsak sanırım bu badireli süreçlerden sıkıntısız atla- geçebileceğiz.
Peki e, özellikle Hometex'te çalıştığınız birçok firma ya da ülkeden insanlar da geliyor, iş insanları da geliyor. Bu sene böyle farklı coğrafyadan gelenler var mı?
Var. Güney Amerika'dan e, enteresan şekilde e, gelenler var. E, Afrika, Orta Afrika'dan çok fazla olmakla beraber gelen var. Rusya'dan çok miktarda gelenler var. E, Balkanlar ve e, Orta Avrupa e, bana göre beklentimin üzerinde. E, tabii burada e, biz geniş bir ağa hitap ediyoruz. altmış küsur ülkede e, kendi markamızla satış yapıyoruz. Yeni ilave ettiğimiz birkaç coğrafya daha var.
Ne kadar güzel. Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Çok teşekkür ederiz.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Ümit ediyoruz ki bu fuardan da istediğini alır tüm e, firmalarımız.
Bütün, bütün şehrimiz, bütün sektörümüz, buradaki satılan her bir kolinin, buradaki satılan her bir konteynerin şehrimizde minibüsçüsünden bakkalına kadar herkesin payı var burada.
Evet. Aynen.
Herkes payını alacak. İnşallah herkes çok mutlu ayrılır.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.